Arsuz'da Ramazan bereketi yaşanıyor. Konacık halkının imece usulü ile gerçekleştirilen iftar yemeğine Arsuz Kaymakamı Hacı Hasan Gökpınar, Arsuz Emniyet Müdürü Hasan Gün, İlçe Müftüsü, İlçe Jandarma Komutanı, daire müdürleri ve mahalle sakinleri katıldı. on bir ayın sultanı mübarek Ramazan ayının birlik ve beraberlik içinde geçmesi ve bir arada olunması için düzenlenen iftar programı öncesinde mahalle sakini kadınlar el birliğiyle çeşit çeşit yemekleri hazırlayarak akşamki iftar programına yetiştirdi.
Başka tuz var mı?
Burada yok, yukarıda var. Ben kızım yorulma, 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 dövülür.
Sağlam dövül. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum sakın
Ey ma.
Yaklaşık dört yüz kişilik bir programın yapıldığı Konacık Mahallesi'nde iftara katılım oldukça yüksek oldu. Birliğin ve beraberliğin sonsuza dek sürmesi gerektiğine vurgu yapan mahalle sakinleri bu tür programların devam etmesi için çalışacağız dediler.